Koronavirüsü nedeniyle yaşanan karantina süreci ve sokağa çıkma yasakları yavaş yavaş esnetilmeye başlandı. Hayat yavaş yavaş normale dönmeye başladı. Peki bu süreçte biz bir gayrimenkul danışmanı olarak neler yapmalıyız? Yeni sürece, hayatımızın yeni seyrine nasıl bir hazırlıkla başlamalıyız? Bugün bunlardan bahsedeceğim. 11 Mayıs itibariyle Türkiye'de pek çok ilde alışveriş merkezleri ve kuaförler açılacak. Gayrimenkul ofisleri de faaliyet göstermeye başlayacak. Peki bu süreçte bizim karantina sürecinde kaybettiğimiz bir anlamdaki müşterilerimizi, bir anlamda yapacağımız işlemleri telafi edebilmek için yeni sürece daha hazırlıklı nasıl başlayabiliriz? Bu kaybettiğimiz süreyi, bu dezavantajlı geçen süreyi nasıl bir avantaja çevirebiliriz? Bu konuda yapılması gereken hazırlıkları sizlerle bugün paylaşacağım. Öncelikle karantina sürecin başlamadan önce yarım kalan işler hangileriydi? Ve bu işler hangi düzeyde yarım kaldı? Bunların üzerinden geçilmesi, bu kayıtların tekrar incelenmesi ve güncellenmesi lazım. Diğer taraftan kendi iç hazırlığımız ne durumda? Yani mevcut müşteri veri tabanımız güncel mi? Potansiyel müşteri veri tabanımız güncel mi? Bunların da üzerinden geçip güncellenmesi lazım. Ön sunum dosyanız, taslak fiyat analiz raporunuz güncel mi ve sizin gerçek bir profesyonel olduğunuzu yansıtıyor mu? Çünkü insanlara sunduğunuz doküman aslında bir anlamda sizin yaptığınız işin kalitesini de gösterir. Gerekirse profesyonel bir destek alarak ön sunum dosyanızı gayet profesyonel bir şekilde sizin kimliğinizi yansıtacak hale getirin ve sizi en güzel şekilde temsil edecek bir dokümanı müşterilerinize sunun. Sunduğunuz dokümanlar ne kadar içeriği kaliteli olursa özellikle potansiyel müşterileri müşterileriniz arasına katabilmek ve onları ikna edebilmek için çok etkili olacaktır. Dolayısıyla bu süreçte ön sunum dosyasının ve taslak fiyat analiz raporunda üzerinden geçilmesi gerekir. Eğer şimdiye kadar yapmadıysanız, daha önce işlem yaptığınız, yani satış veya kiralama yaptığınız müşterilerinizi muhakkak arayın. Onların sağlığını, sıhhatini sorun ve hangi tarihten itibaren aktif olarak çalışmaya başlayacağınızı onlara söyleyin.
Bu hem insani açıdan çok önemli bir nokta. Çünkü düşünsenize, karantina sürecinde herkes kendi derdiyle meşgul olurken birisi sizi arıyor, sağlığınızı, saatinizi soruyor ve bu süreçte bir anlamda size psikolojik olarak destek oluyor ve size motive ediyor. Bu bir müşteriyle olan bağınızı gayet sıklaştıracak önemli bir uygulamadır. Şu ana kadar saydığım maddeler arasındaki en önemli, en değerli madde bu. Çünkü işimiz insanla ilgili. Biz ne yapıyoruz? İnsanlara hizmet ediyoruz. İnsanların karar alma mekanizmasına doğrudan müdahale ediyoruz. Belki de hayatlarında en önemli kararlardan biri olan ev alma veya satma kararına birlikte almalarını sağlıyoruz. Bu yüzden insanlar akıllarıyla düşünür ama duygularıyla hareket eder. İnsanların duygularına hitap edebilmenin en güzel yolu da insanlar kendilerini en yalnız hissettiği zaman da onların yanında olabilmek ve kendimizi onlara hatırlatabilmektir. Bu yüzden muhakkak geçmişe dönük işlem yaptığınız, satış veya kiralama yaptığınız müşterilerinizi arayın ve onlarla iletişiminizi daha sıcak tutun. Bu sayede o müşterilerinizin de çevresine çok rahat bir şekilde ulaşabileceksiniz. Ayrıca o müşterilerinizin aklında gayrimenkul emlak denince akla gelen ilk kişi siz olacaksınız. Onun için bu söylediğim en son nokta sizin için en önemli yapılması gereken hazırlıktır. Muhakkak bu son maddeyi, en azından bu son maddeyi muhakkak uygulayın. Çünkü işimiz bizim işimiz, gayrimenkul danışmanlarının işi insanla ilgili. Bu sürece sizin yapacağınız bu hazırlığa bir katkıda bulunmak için benim de sizlere bir müjdem var. Bahsettiğim bu hazırlığın daha detaylı bir şekilde nasıl yapılacağını öğrenmek için, yani bir ön sunum dosyası profesyonel bir şekilde nasıl hazırlanır? Fiyat analiz raporu en profesyonel şekilde nasıl ortaya konur? Bir mülkün değeri nasıl tespit edilir? Ve gayrimenkul alış satış prosedürleri nelerdir? Bir tapu nasıl okunur? Bu konuların hepsinin anlatıldığı, arsa arazi hukukunun anlatıldığı, tapu kadastro hukukunun anlatıldığı 6 saatlik bir eğitimim bulunmakta. Bu eğitimin fiyatı normalde 500 dolar fakat bu karantina sürecine bir katkıda bulunabilmek için ben bu eğitimi kısa bir süreliğine %90 indirimle sadece 50 dolara fiyatını indirdim. Açıklamalardaki linki tıklayarak bu eğitimi indirimli bir şekilde alabileceksiniz. Özellikle karantina sürecinde kaybettiğiniz zamanı telafi edebilmek ve tam bir profesyonel olarak sahaya tekrar çıkabilmek ve hızlı ve istikrarlı bir şekilde işlem yapan bir gayrimenkul danışmanı olmak istiyorsanız Eğitimi kısa bir süreliğine indirimli almanızı sizlere özellikle tavsiye ederim. Çünkü eğitimde baştan aşağıya sıfırdan profesyonel bir gayrimenkul danışmanı oluncaya kadarki süreç tamamen anlatılıyor. Çünkü ben de sıfırdan başladım ve birçok deneme yanılma yolunu kullandım ve bu deneme yanılma yollarından sonra bir sistem ortaya çıktı. Denenmiş, uygulanmış ve başarılı olmuş bu sistemi sizlerle paylaşıyorum. Ve bahsettiğim indirim de kısa bir süre içerisinde geçerli olacak. Umarım bu süreci verimli bir şekilde değerlendirirsiniz ve bundan sonraki yeni süreçte, bu karantina sürecinden sonraki yeni süreçte bol bereketli kazançlarınız olur. Sağlıcakla kalın.